Ay çok teşekkür, ay çok, ay, ay çok teşekkür ederim.
Alev alev bu sahneden dev bir astrolist geçmeliydi. O da siz olmalıydınız. Baş tacımızsınız gerçekten.
Canımsın ya valla.
Her zaman.
Evet. Selmacığım vallahi bak özel hazırladı sizlere.
Yürümek ister misiniz? Hafif şöyle.
Aslıcığımla Selmacığıma buradan öpücükler gönderiyorum.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Bana dediler ki şuradan dışarı çıkma.
Nasıl isterseniz.
<laughs> Ya ben de böyle yürüyorum bakayım.
Aa, nasıl isterseniz. Buyurun.
Işık dedik, hadi orada daha güzeldir.
Şu yani şeylerin orada, şu
Allah Allah, ne hazırlık böyle, ne güzel. Ne güzel vallahi.
şamdanların orada sizi böyle güzeller güzeli görmek çok isteriz.
Öykü nasıl alevler biliyor musun? Öyle konsept hazırlamışsınız ki şarkıya uygun.
Ya
Vallahi bütün tüm personele, artık yapımcımız Caner Erdem'e, Demet Erdem'e ve bütün artık herkese, yönetmene, yapımcı hepsine selamımı ve sevgilerimi iletiyorum.
şu güzelliğinizi görelim.
Öpüyorum.
Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öpüyorum. Herkese. Vallahi çok güzel.
Sizi sevenlere bir bayram mesajı vermek ister misiniz açılışta?
Ben tabii ki, tabii ki tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun sevenlerimin, sevmeyenlerim efendim. <laughs> Ben Safiye Soyman, ben size doymam.
<laughs> Bravo.